Hoppa. Oy. Görüyor musunuz? Bence şöyle yaparsak. Hoppa. Evet. Şimdi anneannem 4 günlüğüne yok. 2 ayrı vlog çekmiştim. Ve anneannem bizde olduğu için de ne düzenleyebildim ne şey yapabildim. Çünkü anneannem son birkaç gündür kötüydü. O yüzden de hani şey yapamadım. Odaklanamadım hiçbir şeye. Hem size kişisel bakım ürünü aldım. Onları göstereceğim. Sonra odamı eski haline çevirmeyeceğim. Çünkü anneannem yine bizimle kalacak. Fizik tedaviye gidiyor. <clears throat> Bu ayrı bir vlog <laughs> için. Diğeri benim gezi vlogumdu. Hem biraz sohbet etmek hem de gerçekten yorgunum. Nedenini zaten uzun uzun anlatırım. Şimdi şöyle, önce reklama giriyorsa da yazarız. Hiç problem değil. Cildime anneannem yine evde olduğu için işte kasılıyorum, bilmiyorum, yapamıyorum, olmuyor. Ne günlük yazabiliyorum, ne odamda vakit geçirebiliyorum. Hani yapamıyorum, olmuyor. <laughs> Olmuyor. Yani bir şey varsa o tamamen anneanneme odaklıyım. Anneannemi hastaneye götür, anneannenin şey yap falan diye evde hani kitap bile okuyamıyorum. Çünkü sürekli bir laf işiteceğim biliyorum. İşte yazma artık, ne yazıyorsun? Arkadaşıma işte bir doğum günü hediyesi <laughs> hazırlıyorum. İşte geldi Alin hani falan diye. Çıktı boyalar falan diye. Bunlar hemen güncelden şeyler. Yoruyor ister istemez. Neyse. Konuşmaya ihtiyacım olduğu için. Bir tane güneş kreminin altına sürmek için C vitamini aldım. Simple'ın açıkçası. Garnier'in almayı düşünüyordum. Ama Simple'ınkini aldım. Şivek'ten bir tane tonik aldım ama bu işte gözenekler için özellikle aldım. Yavaş yavaş bu arada cilt bakımıma yeni eklemeler yapıyorum. Ama yavaş yavaş. Güneş kremim çok az kalmıştı. Ben Bio Nike kullanıyorum. Çünkü hiç cildiye gitmedim ben. Dermatolojiye falan da hiçbir şekilde gitmedim. Benim eczanem var işte. Oraya cilt analizi yaptırdım ve hani Bio Nike diğer güneş kremlerini ben kaç yıldır, 2 yıldır olması lazım kullanmıyorum. Bio Nike'ın sadece bunu kullanıyorum. Bu da bu arada ilk defa deneyeceğim. Atıyorum dışarı çıkacağım, uzun bir yere gideceğim. Stick versiyonunu aldım.
Bunun şey de var çünkü böyle krem versiyonu da var. Onları aldım. Annem kendine kolajen aldı. Ben bunu kullanıyorum. Çok da fazla hani göstermek istemiyorum çünkü bunlar benim cildime göre olanlar. Hani sizin cildinize göre olanlar hangisi ise. Güneş kremi konusunda sadece son zamanlarda aşırı derecede hassaslaşmaya başladım. Aslında cildime son bir haftadır ne bir güneş kremi ne bir nemlendirici hiçbir şey sürmüyorum. Belki nemlendiricimi değiştirebilirim. Yine Bionike'ın. Onu önümüzdeki ay alabilirim. Bionike'ın bir nemlendiricisi var böyle mat. O da benim cildime çok iyi gelmişti. Bir de şey vardı. Simple'ın ben şeyini kullanıyordum. Peeling'ini kullanıyordum. Hala da kullanıyorum. İyi geldi. Böyle memnuniyetsizliğim yok açıkçası. Ama Bionike'ın benim cildime göre olan peeling'ini almak istiyorum. Mesela tonik, ben Ziaja'nın sprey toniğini kullanıyorum ama bunu nasıl kullanacağım gerektiğini mesela haftada 2 gün ama ben Ziaja'nın toniğini işte maske yapmadan önce, işte gece yatmadan önce her gün sprey olduğu için de şöyle 2 pıs sıkıyorum. Tamam oluyor. Hala da bitmedi. Buzdolabında saklıyorum. Ama bunu haftada 2 kere kullanacağım için ve hani pamuğa sürüp böyle yapacağım için. Simple'ın da bunu açıkçası Başak Kaplan'ın videosunda, çünkü cilt bakımı üzerine çok fazla videolar izlemeye başladım. Yalan yok. Bayağı bir video <laughs> izlemeye başladım. Böyleymiş. Garnier alma konusunda ısrarcıydım. İndirimdeydi. Belki alabilirim de emin değilim ama Simple sanki böyle daha farklı geliyor bana o konuda. Güven veriyor diyebilirim. Garnier'in sadece son kaç 4 yıldır olması lazım. Yanlışlık oluyorsa da benim hatam olsun. Sadece makyaj temizleme şeyini kullanıyorum. Miselerini kullanıyorum. O da sarı bazlı, çift bazlısını. Bir tek ondan stokluyorum. İşte yüz yıkama jeliymiş, peelingmiş, bilmem neymiş hiçbir şekilde yüzüme sürmedim, sürmüyorum. Bu şivek midir, şivak mıdır neyse de bunu da ilk defa kullanacağım. Hiçbir şekilde kullanmamıştım. Ziaja'yı da yine bir arkadaşım önerdiği için almıştım. Ondan da memnunum ama işte tüm ürünlerini alır mıyım emin değilim. Benim cildim çünkü öyle her şeye açık bir cilt değil. Hiçbir zaman da olmadı. Aman işte deneyeyim de cildim iyileşir falan kafasıyla hareket edebileceğim bir cilt yapısına hiçbir zaman sahip olamadım açıkçası. Çünkü hani şey oluyor benim cildim. Mesela The Purest'in o şey kırmızı maskesi vardı.
Onu kullandım. Şaka gibi ama iyi geldi. The Purest'in yine böyle bir sarı serumu vardı. BH mıydı neydi? O da mesela değişik bir şekilde iyi geldi. Beklemiyordum. Çünkü benim cildim gerçekten öyle her şeye açık bir cilt değil. Hemen kusar, kızarır, bir şey olur falan. O yüzden bazı belirli sabit ürünlerim vardır. Yeni ürünleri eklerken böyle çok tedirgin oluyorum ve mesela bir dahaki ürün ekleyeceğime üzerinden bir ay, belki çok uzun sürüyor, 2 ay geçebiliyor. Ben sabit bir şeyim var. Nasıl denir? Aynen. Sabit bir cilt bakımı rutinim var. Düzenli olarak yaparsam tabii. Ama uzun bir süredir, o da bir hafta, ne sabah ne akşam sadece yüzümü yıkıyorum. O kadar. <clears throat> Başka hiçbir şey yapmıyorum. Çünkü dediğim gibi anneanneme odaklanıyorum. İyi sohbet muhabbet etmeye ihtiyacım varmış. Şimdi işte bunları da göstermek istedim. Odamı toparlayacağım. Sonra günlük rutinlerime <laughs> dönerim diye düşünüyorum. Anneannemle alakalı hani günlük birkaç video çektim zaten. Kısa bir vlog olacak. Anneannemle <laughs> haftamız, 2 haftamız nasıl geçiyor tabiri caizse. Onları böyle göstereceğim. Ara vlog gibi de bir şey olabilir. Çünkü asıl benim için önemli olan vlog Kastamonu vloguydu. Buraya kadar dinlediğiniz için teşekkür ederim. Zaten şöyle, bugün ayın 17'si. Yani ben aslında videoları yüklemem gerekiyordu ama kameram kuzenimde kaldı, işte termosum <laughs> kuzenimde kaldı falan. Çok fazla vakit kaybettim. Bazı arkadaşlarımla sorun ve sıkıntılar da yaşadım. Olması gerekiyordu. Bazı şeyleri kabullenmek gerekiyor diye bakmaya çalışıyorum. Çok konuştum. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Hepinizi öpüyorum. Görüşmek üzere. Piknik.
Az para da değil ha o.
Ağzının tadını bilmiyorsun ya.
Ay.
Bir şey yok anne, salçalı yağlı alt tarafı ya.
Hakikaten ha. Hiç böyle şey çöpten atlayan kedi yok. <laughs> Şimdi onu fark ettim. Herkes besliyor.
Çöpe ihtiyaç yok. Hayvanlar yerlerinden kımıldamadan karınlarını doyuruyor.
8, 7, 6, 5, 4, 3, 2.
Siktir lan.
<laughs> Ya ben bunları nasıl bipleyeceğim? Bitirdim.
Aha, kırmızı.
Bunlara binebiliyor muyuz?
İlk aklına gelen yazdı oraya bitirdi yani.
Meyve. <laughs> Oyun böyle.
Bitiremem lan.
<laughs> Çok zevkten dört köşeymiş.
Yeşillik.
<laughs> Yeşillik ne?
Aa buldum.
Hayır ya, yazma onu.
Yeşil biber yazacağım. Yeşil biber olmaz ki.
Hayır, başka bir şey yazacak.
<laughs>
Ona bakarsan ben D'den dolma biberi buldum ama yazmadım.
Ne var oğlum? Ne var?
Yazmadım çünkü dolma biber, biber diye.
Ama mesela
Oğlum biber, kapya biber var.
<laughs> Mesela biz de balığın
Charleston biber var.
Bak şeyden Charleston yazabilirmişiz değil mi?
çeşitlerini yaz. Evet. Mesela biz balığın çeşitlerini yazıyoruz. Balığı komple yazmadık. <laughs> O benim de yazdığımı yazdı.
Hayvan bariz belli zaten.
Hayır. Sadece oyun.
Sen de onun balığını yaz anne. Ben direkt yalın olarak yılan yazdım yani.
Ha, ben balık yazayım değil mi?
Ya siz var ya çok kötüsünüz ya. Bak şimdi. Karıştırıyorum. Tamam mı? Oynadıkça anlayacaksınız. Biz de Sema ile oynadık ilk. Yapacaksınız. Sıra atıyorum, benden başlayacaksa.
Sen dağıttığın için ben başlayayım.
Tamam. Şimdi sen de başlayamıyorsun. Çünkü ortada bu var. Annem başlıyor.
Niye?
Çünkü bu ben sıra ben de attığım için sende ya. Seni es geçiyor, annem başlayacak.
Evet. Sebep?
Öyle ama
Bende de o kart.
attığın zaman mesela beni anneme es geçecek ya da beni es geçecek. Bir tane vardı kart. Kaç puan?
7.
Ben yeniliyorum zaten her zamanki gibi.
Oynanış. Ha, kartın özellikleri.
Yeter.
İki kart çek. Bu kart ile oynandığında bir sonraki oyuncu iki kart çeker ve o el oynayamaz.
Ha, o zaman ne kart atabiliyorum ne hiçbir şey.
Evet, sadece kart çekeceksin.
Tamam.
Bu kart sadece aynı renk veya başka bir iki kart al kartı ile eşleşmesi olursa oynanabilir. Yani sadece aynı renkte varsa ya da artı 2 varsa atabilirsin. Eğer bu kart oyunun başında açılırsa aynı kurallar uygulanır. Yön değiştir.
Ha, o yön değişti.
Yön değiştirmeymiş Özgür.
Ha.
Böyle dönerken böyle döndü.
Böyle dönüyor. Okey.
Joker mi yön değiştiriyor?
Bu kartla oynandığı oyunun yönü değişir.
Hayır, benim o.
Soldan sağa ise sağdan sola ya da tersi. Bu kart sadece aynı renk veya başka bir yön değiştir kartı ile eşleşmesiyle oluşur. Bu kart oyunun başında açılması durumunda önce kağıdı dağıtan oynar. Ardından oyun sol yerinde sağdan devam eder. Pas geçer. Yani bu kart ile oynandığında bir sonraki oyuncu atlanır.
Alnı yanmış.
Alnı yanacak tabii, hepimiz yanacak.
Yanmış kızar.
Yani o el oynayamaz. Bu kart sadece aynı renk veya pas geçer. O senin çizgi herhalde. O pas geçer. Ben hiçbir şekilde oynayamıyorum. Direkt beni atlıyor. Eğer sende de varsa sen de atıyorsun.
Aynı renk olursa.
Ha, ya da pas geçer kartı olursa. Renk değiştir var. Joker kartı atılmadan önce oynamakta olan renk dahil elinizde oynayabileceğiniz başka bir kart olsa bile Joker kartı oynayabilirsiniz. Oyunun başında bir Joker kart açılırsa dağıtıcının sonundaki oyunun rengini belirler.
Zevkliymiş o.
Bu kapalı.
Görmüştüm onu.
Ne Eurovision'u?
Ne bileyim ben.